Ben buna şöyle bir şey yapsam.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aphelios rehber yapacağız. A'dan Z'ye öğretici A D C'lerin ilk videosu. Bak altı yüz elli menzilin gücüne bakın. Ama bu bana mermi yaktırıyor. Base atacak. Yanımda Allah dur. <laughs> Dur abi, şurayı atlatalım, öyle tanıtacağım sana. Şuna vuralım abi. Yallah oğlum base'e. Arkadaşlar yanımda Elijah var. Abi hoş geldin.
Selam millet. Hoş bulduk kardeşim.
Abi biz Elijah ile arkadaşlar öğretici videolar yapmanın yanı sıra bir de bir ekip kur- kurmaya çalışıyoruz şu anda. beş kişi sıfırdan Challenger'a esnekle, öğreticiyle, sohbetli, muhabbetli, her şeyle güzel bir seri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Onun da duyurusunu buradan yapmış olalım. Zaten çoğunuz biliyordur ama ben yine de kanalı açıklama kısmına, yoruma, kartlara, bulabildiğim her yere koyacağım. Elijah'nın kanalında. Jungle öğrenmek isteyen arkadaşlar kesinlikle girin. Kesinlikle izleyin videolara. Evet, şimdi rehbere başlayalım. Önce kırmızımızı yakıyoruz arkadaşlar. Unutanlar varsa üç haftadır videosunu çekmediğim için çarın. Kırmızıyı yakmaya başlayalım şöyle. Kırmızılara vuralım. iki levelde bu arada atlayacağız kafalarına. Yumi nerede? Demin buradaydı ya. Allah Allah. İnşallah çıkmamıştır. İnşallah çıkmamıştır. Heh, geldi. Arkadaşlar önce kırmızıyı yakacağız. Ondan sonra mor gelecek. Mor bizim en sevdiğimiz silah olacak bu oyun. Çünkü yanımızda Leona var. Stun atıp atıp duracağız. Kaçamayacaklar. Arındır kurtarmayacak bu sefer adamlara. Abi yanaş. Belki de flash'e yap. İki levelimiz gerçekten güçlü. Şöyle açalım köyü.
Dive atayım mı yani?
Yok yok, dive için değil ya. Adamlar böyle sata.
Okay.
O kadar da değil. O kadar güçlü değil. Şimdi şöyle birazcık vuralım.
<chuckles>
altı yüz elli menzilin gücünü bak kullanın arkadaşlar. altı yüz elli menzil Caitlyn menzili kadardır. Yani koridorda Caitlyn'le bile yarışır bu silah. Bu silahımız çok önemli o yüzden. Bunu şimdi birazcık tutacağız. Bunun ikilisi favori arkadaşı pompalı tüfek. Pompalı gelince büyük ihtimal kill çıkar. Bu arada abi şu an dalınabilir. Yürüyüp üzerlerine de ne istiyorsan. Ignite'ı da bırak abi. Her şeyini at adamlara. Flash'ını aldık. Tertemiz. Ben bitkinliği atmadım. Zaten onlar beni bitkinleştirmişti. Ona çok vuramayacaktım. Tertemiz flash aldık. Şimdi X-Flash'ta dalacağız abi.
üç saniye X flash, üç saniye X flash. Gireyim mi?
Gel abi. Dal sen, ben takip ederim her türlü sana.
Otur bakayım oğlum. Bir de ben stun atıyorum gördüğünüz gibi Gravitum'la. Bu arkadaş iptal oldu.
Şok oldu, anlamaya çalışıyor oldu.
<laughs> Adam ne oluyor diyor lan.
<laughs>
Bayıldı. Dive yok abi bu arada. Dive'da ikimiz de keser. Daha çok erken dive için. Ama şımarma. Ama şımarma. Abi, abi dive yok. Tamam, çok iyi.
Ölmedim.
Kandırsam level atladı. Level atladı, gördünüz mü?
Aga be. Döneyim mi ben, ne yapayım?
Dön abi dön. Ben burayı bir şekilde ittirip ben de döneceğim.
Bak.
Adam level atladı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aha, bunun Cassiopeia'sı geldi. Ben de kaçayım. Arkadaşlar Yuumi varken ilk eşyamız cellat olmalı. Şu anda zaten yedi yüz elli gold'um var. Base'de bir tık bekleyeceğim. Cellat'ı tamamlayacağım. Yuumi'yi, Cassiopeia'yı, Yasuo'yu, hatta Jace'in yenilmezini tek eşyada bitiriyoruz. Cellat'ın çağrısı. Unutmayın. Hemen cellat'ı alacağız şimdi arkadaşlar. Ben cellat'ın parası gelirken anlatmaya devam edeyim. Şimdi en güçlü ikilimiz arkadaşlar fight'larda güvenli bir şekilde vurmak istiyorsanız eğer açık mavi ile koyu mavi, yani kuşatma tüfeğimizle pompalı tüfek arkadaşlar. Bu ikiliyi çok kullanacağız fight'larda çünkü gerçekten çok güçlü. Siz başka adama vururken pompalı mermileri yanlışlıkla başka birini bile öldürecek. Gerçekten böyle bir çar bu. İkinci en güçlü olan ikilimiz de arkadaşlar kırmızı beyazımız. Mor burada birazcık bir tık üvey evlat rolünü oynayacak. Çok sevmeyeceğiz onu, çok kullanmayacağız böyle. Uzaktan uzaktan arada bir gelecek, görev adamı gibi işini yapacak, geri gidecek. Mor öyle bir silah, çok morla işimiz yok. Bizi diğer ikililer ilgilendiriyor. Şimdi hemen koridora geleyim. Şu mordan bir kurtulayım. Ay bu arada bir anda yapabilirsin şakanı. Bakın geçtik pompalıya. Pompalıya düz vurduk. Q attık. Tamam, bunlar öldü şu anda. Bunlar da farkında öldüğünün. Şöyle ilkini alalım. Öldün kanka, bırak işte çara. Bak Yuumi'ye bitkinlik attım. Niye? Vurmasın diye. Bunu da kestik ve zaferden canımızı aldık. Bitkinliği Cassiopeia'ya atamadım. Çok uzaktaydı. Yuumi'ye attım. Yuumi'ye atmasam ölüyordum. Bu arada gerçekten ölüyordum. İyi ki Yuumi'ye atmışız bitkinliği. Tertemiz başladık abi.
Ben bu arada yani destek main olmadığım için bütün killer bana kalıyor.
Kalsın abi, ne olacak?
Kusura bakma vallahi.
Ayarlarız. Arkadaşlar bu arada ekibin üyelerini Elijah'ın videolarında duyuracağız yavaş yavaş. Tahmin edeceğiniz isimler olabilir yine de ama videoları kaçırmayın derim. Orada tek tek video video, her videonun başında daha doğrusu veya sonunda artık nerede açıklarız ben de bilmiyorum. Ekip üyelerini açıklayacağız. Şimdi base'imizi atalım bir. bin yüz paramız olmuş. Ayakkabı alacağım arkadaşlar. Oo, ne oluyor burada? Abi tarasak ne olabilir ki? Ne yapabilirler ki abi? Kalibrom var elimde. Tara abi.
Oyda.
Yiğit sen ne yapıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun?
Abi kırmızı beyazın kırmızı beyaz varken şey olacaksın ya. Kırmızı görmüş boğa olacaksın böyle hani saldıracaksın abi.
O Lee Sin sana para vermeye gelmiş. Ben anladım o. Dedi ki biraz daha fazla parayla dönse acaba ne yapabilir ki bu Aphelios?
Bence baktı dedi ki Adroit YouTube he videodayız. Birazcık belki işe yararım. Adama birazcık gold bırakayım.
Bence canlı video izlemek istedi o.
Ha, o da olabilir.
Dünya Aphelios birincisini canlı canlı görmek istedi.
O da olabilir.
O yüzden böyle yapıyor.
O da olabilir. Şimdi ben bin yüz gold'la döneceğime gittim. Arkadaşlar iki bin yüz gold'la döndüm. Bu da ayakkabı yerine tek kılıcıyla pelerin almamı sağladı. Pelerin gerçekten çok alacağız. Can biçende kullanacağız. Runaan'da kullanacağız. Ebedi'de kullanacağız. Pelerin çok güzel bir eşya da aynı zamanda Aphelios için. Şimdi neyden bahsedeceğim? Aphelios kombolarından. Ben orada ne yaptım? Kırmızıda Q attım. Kırmızının her Q'su böyle tak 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 diye vuruyor ya. Çakram biriktiriyorlar belirli bir oranda. Sonra da çakrama geçip tarayacaksınız ama önemli olan detay bu. Çakramda uzaktan vurulmaz. Çakramda adamın dibinden vurulur. Neden? Hemen gösteriyorum şimdi. Şu minyon üzerinde göstereceğim. Bakın ben buna vuracağım. Mermi gelene kadar bir daha vuramıyorum. Gördünüz mü? Bu çakramın gelmesi lazım elime. E ben ne kadar yakın olursam bu o kadar hızlı geliyor. Bakın. Hatta yine şunlara bir Q açıp şöyle vursak ne? Ay bunlar iptal. İki tane vurdum arkadaşlar adama. Üçüncüyü vurmadım ha.
Şu an A F K kalsam oynarsın.
İptal oldular. İnşallah F F atmazlar da güzelce gösterelim. ona ikiymiş durumda vallahi. Her lane'imiz kazanmış iyi ama karşıya su biraz inanmıştır belki F F vermez. altı level olduk arkadaşlar. Önce statlarda Q'yu, C T R L Q yani saldırı gücünü, sonra W'yu yani saldırı hızını, en sonunda E'yi yani zırh deşmeyi geliştireceğiz arkadaşlar. Dive bile atılır abi, ben sana diyeyim.
Level alacağım. altı level olalım, garanti olsun bence.
Tamam, o da olur. Şimdi çakramımızı yaktık arkadaşlar ve stun silahımızla beraber uzak menzilli silahımız geldi. Şimdi bu ikili de güzel oluyor aslında ama bunları çok uzaktan stun atmak için kullanacağız genelde. Ama sen çok abartıyorsun. Sen çok abartıyorsun.
Lee hoş geldin kardeşim.
Sen ne yapıyorsun?
Biz de seni bekliyorduk Lee kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Oy! <laughs> Çok güzel iki kill. Güzeldi. Abi senin videoda da böyle oynayabilsen. <laughs> Arkadaşlar Elijah'ın kanalında da videoyu çektik. Mutlaka gidin izleyin. Orada da yine Aphelios oynadım. Çok güzel bir Sylas. Koreli build'i yaptı. İnanılmaz bir şey oluyor. Ölmüyor. Onu da Elijah'ın kanalından izleyebilirsiniz. Aynı gün yayına sokacağız yani. Bu videoyu izlediğiniz gün o da yayında olmuş olur. Gidip bakın mutlaka. Şimdi stun silahım var. yedi levelim. Adam beş level. Fena güçlüyüz abi ya. Çok güçlü olduk biz ya.
Ya zaten senin şu anda sadece C C'ye ihtiyacın var.
Bakın tak tak.
Canavar gibi vuruyorsun. Ben adamı tutuyorum. Tutarken elimde kırılıyor yani. <laughs> Ben de anlamadım nasıl oluyor.
Ya bunlar ne yapıyor? Ben bir anlayabilsem bunları.
Üzerinde red var bir de.
bire iki de aldılar. bire iki bayılttık arkadaşlar. Bu arada solo queue atıyoruz şu an. Elomuz platin civarında geziyor. Win rate'lerimiz yüksek. Onun da bilgisini geçeyim. Bronzda gümüşte çekmiyoruz videoyu. Platin üçlerde ikilerde bir şeydi galiba Elomuz. Takımın daha doğrusu genel. Bakın zaten herkes kasmış. Win rate'ler de iyi olduğu için güzel adamlar geliyor takımlara. Şimdi base'imizi atıp ebedi kılıcı bitirelim. sekiz sıfır olduk arkadaşlar. Aphelios'ta bilmeniz gereken en önemli animasyon iptali, hatta hani aynı animasyon iptal diyebiliriz buna. Q W Q hızlıca yapmanız gerekir bunu ve çoğu silahınızda bunu yapacaksınız arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Bakın pompalıda düz vuruş Q iptali var. Az sonra zaten koridorda göstereceğim. Düz vuruş Q'yu yaptınız. Q işaretler ve av tüfeğini çalıştırır. Bu sayede uzaktan av tüfeğiyle bir tane geçireceksiniz. Ondan sonra W'ye basacaksınız av tüfeğine. Düz vurup Q atıp düz vuracaksınız bir daha. Zor geliyor ama yaptıkça, uyguladıkça siz de bunları kapacaksınız arkadaşlar. Şimdi koridora gidelim. Bu adamın artık yürümeye hali kalmamış. Yazık, oyunu bitmiş Cassiopeia'nın. Ejder mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nereye gittiniz lan? Adamlar gitmiş. Ben buraya hızlıca şimdi bakın Q düz vuruş iptali gördünüz mü? Of! Of! Çok güzeldi. Hepsini crit vurdu. Şimdi altı yüz elli menzilli silahımızla yakıyoruz. Abi ne yapıyorsun? Türkiye buna hazır değildi. Yine de skorları aldık. Uzaktan bakın marka var zaten. Tak diye patlattım. Bu adam öldü. Kaçacak yeri de yok. Garantiye bekledik. Abi! <laughs> Öl lan!
Nasıl ölmez o ya? Helal. Vallahi helal.
Arkadaşlar kaçacağı bak, kaçtığına inanmasını bekledim orada. Tam böyle çaresiz böyle dümdüz yürüyorken Kalibrium'un son menzilinden çok güzel bir kill aldık. Kırmızı beyaz kule eritir mi? Eritir. Nasıl eritir anlatıyorum. Bakın son barikattayız, ona rağmen nasıl vuracağım? Q'yu açıyorum. Birikiyor, çakrama geçip tarıyorum bakın. Takır takır. Dakika on bir şu kuleyi erittiğimiz hasara bakın. Abi artık o kadar değil. W'su var onun. Tamam. W dışında her türlü ama. Gelin lan. Bir şey deneyeceğim.
Lee de burada.
Abi alayı gelsin şu an.
Lee herhalde kick bekletecek Yasuo için.
Alayı gelsin şu anda. Hatta bu Lee'sini şuradan ben sıkıştırdım.
Ben göstereyim.
Flash'ını aldım Lee'sinin. Burada yere bir taret bıraktım.
Bu
Neden taret bıraktım? Çakramla hızlı hızlı taramak istiyorum ama olaylar devam ederken adama stun da atmak istiyorum. Tareti bıraktım. Fark ettiyseniz yine Q W Q iptalinden yararlandım burada. Dakika on iki, on bir killimiz, yüz farmımız var. Yani ne diyeyim ki abi?
Şimdi burada ben bir şey yapacağım. Siz bunu yapmayın. Ben çok önde olduğum için yapıyorum. Doran'ı satıp Runan'ı tamamladım. Çok fedim. Benim seksen can üç can çalmaya ihtiyacım yok arkadaşlar. O yüzden bunu yapıyorum. Siz sakın yapmayın. Runan'ı tutun. Tutabil Runan'ı diyorum. Doran'ı tutun. Tutabildiğiniz kadar tutun hatta. Ondan sonra satılması gerektiği zaman artık üçüncü eşyanız falan olunca satarsınız, eşyanızı alırsınız. Abi biz neymişiz ya? Sen jungle'ı sal, support geç.
<laughs>
Arıyoruz abi.
Ya benim dediğim gibi işte skill shot'ları iyidir ama kolları sen vereceksin. Bot lane'in yani üstadı sensin, sen söyleyeceksin.
Kolları güzel de verdik. Çok da güzel aldık. Şimdi ne yapacağız abi? Acaba Aphelios'la jungle'ımız yokken ejder alınır mı? Alınır, niye alınmasın? Tareti şuraya iş yapsın diye bıraktım. Şöyle on mermimi de yakayım. Gravitum'dan kurtulmamız gerek arkadaşlar. Ve ejderlere girmede hiçbir sıkıntınız olmasın. Aphelios çok kolay alıyor. Her ejderi alıyor. Yani jungle'ınız olsun veya olmasın. Çaldırma riskiniz olmaması yeterli. Oo dedim ve. Şöyle biraz vurayım bakayım sana. Güzel. Sen o canla gelemezsin buraya zaten. Ejderi de aldık buradan. Şimdi yengeci de alacağız. Bu yemeğin üstüne tatlı oldu artık. Jungle'ımız zaten bu site'da değil. Gördüğünüz gibi Kayn yukarıda olduğu için beklemiyorlardı arkadaşlar bizim ejder almamızı. Üzerine hatta gidip yengeç almamızı. Şu an gerçekten iyi paramız var. Bakalım, devam ediyorum. Bunun anına bakın, pompalının gücüne bakın. Pompalı dağılıyor artık. sekiz on iki tane mermi atıyor. Baya baya güzel oluyor. Nasıl çalışıyor göstereyim şimdi. Biriksin minyonlar. Arkadaşlar bakın, en ortadaki minyona basıyorum. Bakın. Kritik gelince baya daha fazla, yani çok daha fazla mermi gidiyor. Ben buna şöyle bir şey yapsam.
<laughs> Çocuk çocuk şaşkınlıktan ne yapacağını şaşırdı. Yumi'ye bak.
Yani bir, bir şey denedim de <laughs> nasıl oluyor diye. Ne yaptın abi orada sen, bu adam böyle bayıldı diyenler için söylüyorum arkadaşlar. Q R yaptım. Q'nun marka adama işaretliyken bir tık daha atabiliyorduk normalde de. Adama o kadar dayanamadı. Q R'nin hasarını öldü zaten. Ama yoksa daha iki tane düz vuruş atacaktık o adama. İki tane düz vuruş atma hakkımız vardı. Onları daha atamadan adam bayıldı. sıfır yedi oldu zaten. Bana soruyorlar yorumlarda abi Cassiopeia nasıl? Veigar nasıl? Ne bileyim botta. Klasik nişancı kadar güçlü değil arkadaşlar. Onları oynayan insanlar genelde mid main ve otofil gelmiş insanlar oluyor. Şimdi bu adamı kesemezsin sen Yasuo. İzin vermiyorum. W'nda yok. Sen öleceksin ya. Kaçma oğlum, öleceksin. Şimdi bu çakal şurada base atacak. Elimle koymuş gibi gidip bulacağım onu. Atmıyor mu orada? Koşup kaçmış olamaz bu adam. Bunu bilerek kırdım. Şimdi bakın arkadaşlar, adamın önüne çıkacağız bir anda. Thea boy.
Çok vakit kaybettik de bunu keseceğim artık arkadaşlar. Ah kesemiyorum. Asist bile alamadım. İğrenç. Şimdi base. Arkadaşlar üçüncü eşyayı alacağız? Cam biçen alacağız. Bakın ayakkabı hala bitmedi. Tamamlamıyorum. Bakın. Neden tamamlamıyorum? Tek kılıcı almak varken ayakkabı almam ben. Niye alayım ki? Zaten dojluyoruz her şeyi. Kaçıyoruz bir şekilde. Yani ihtiyacı olan, kaçamayan, ne bileyim yakalanan varsa alsın. Hatta şimdi ben hançerini de alıvereceğim ayakkabının. Ama tek kılıcı alabiliyorsam tek kılıcını tamamlayacağım ayakkabı tamamlamak yerine. Çünkü Aphelios'un asıl olayı üç eşyadır. Bakmayın bizim şimdiden vurduğumuza. Asıl olay can biçen bitince çıkar arkadaşlar. Can biçeni bitireceğiz. Yok edeceğiz. Olay bu. Şimdi can biçeni bitirelim. Bu arada bu videoda benim full gameplay olarak yayınlayacağım videolardan. Arada öyle yayınlayacağım. Arada kesip yayınlayacağım. Sen bir ölsen çok güzel olur. Bakın arkadaşlar bu adam kaçıyormuş. Öyle bir dünya yok. Bu adam da bayıldı. Vallahi oyun çok tertemiz oynuyor herkes ya. Herkes kasamamış ki rakipte. Dümdüz fidliyorlar yani. Ama iyi oynadık da kazandık. Gerçekten iyi oynadık da kazandık.
Vallahi gerçekten iyi oynadık ya. Özellikle senin o hiç beklemeden benim yanımda beklemediğim aldığın killer bile yani bunun kanıtı diyebilirim.
Yani daha yaparız Aphelios hani. Burada bayağı şova döktük, güzel oynadık, bir şeyler de anlattık bu arada. Aphelios videoları daha gelecek arkadaşlar. Sizi birazcık özlettim çünkü bakın pompalının şu olayı. Runaan alınca iki tane silah gibi oluyor pompalı ya. Acayip vuruyor baksanıza arkadaşlar. Yani bakın şuradan şuraya kadar mermi gitti, gördünüz mü az önce? Bakın tek Q'da tüm wave'i ittirmeye çalışıyorum da gelmiyorlar. Aha. Lee Sin hala mı uslanmadın?
Yiğit, burada bir misafirimiz var.
Hala mı uslanmadın Lee Sin?
Bu klasik işte trole döküyor şu anda. iki üç kere geldi, insek yapmaya çalıştı. Sen havada tekledin ya bunu. Sen ne yapıyorsun ya?
Şöyle rakibi beklemeden bir anda flash'la girip dalsanız arkadaşlar. Bakın R flash yaptık burada. O da Aphelios'un çok güzel bir kombosu. Rakip genelde beklemiyor. Bak Aphelios. Ne yazdı adam? Ne yazacak kim bilir. YouTube kanalın mı var? Evet, ben de bunun dilinde konuşayım. A evet. Hızlıca şimdi bunları da alalım. Bak Uzi gibi. Uzi çalışkan adam bak. Boş durmuyor arkadaşlar. Her şeyi alacaksınız gördüğünüz ormanda. Ki kırmızı beyazına da ejderha eritme şeyini göstereyim mi abi ben? Sen sadece izle. Sen buraya gel. Hiçbir şey yapma ejderi, tamam mı?
Okey.
Bakın arkadaşlar. Önce ejderi bir kaldıracaksınız. Yoksa kırmızının Q'sunu bozuyor. Şöyle bir olacak. Heh. Q'muzu atıyoruz. Bak dibine kadar girdim. Silah değiştirdim. Bıraktım bak. Elimi çektim şu anda. Hiçbir şey yapmıyorum.
Bay bay.
Vallahi ben jungle main'im. sekiz yıldır jungle oynuyorum. Böyle ejderha <laughs> görmedim.
<laughs> Bu kadar hızlı gitmiyor abi. Abi çok güçlü. Kırmızı beyaz objektif alma konusunda çok güçlü. Bak iki binde döndüm. Abi ayakkabı almadıncılar gelmesin yoruma. Ayakkabı almaktansa can biçeni bitiririm. Çünkü daha güçlü eşya arkadaşlar. Bunu aldık hemen. Kayn dedi bırak lütfen bırak Kayn. Kanka ben alayım mı Kayn? on dört sıfırım da. Eyvallah. Kanka ver. Abi bu adam çalar mı dedi. Tipinde analiz eder misin hemen?
Hayır çalmaz.
Çalmaz mı?
Çalmaz. Ben anlarım. Jungle'ı gözünden anlarım bak.
Helal. Biz çalıyormuşuz değil mi şimdi şöyle kuş <laughs> golemleri?
<laughs> Yapma yapma. <laughs> Hayır. Gerçi ben onu da bırak. Anladılar ya bak. Olması gereken bu arkadaşlar normalde.
Aynen. Şimdi sen bir stun ye bakayım.
A D carry taşıyorsa takımının saygı duyup A D carry'nin etrafına oyunu yıkması ve onu koruması gerekiyor. Bütün kaynakları da oynamayı bilen taşıyan A D carry alır. Herkes de buna saygı duymalı.
Aynen öyle. Abi şunu alalım da ben bir base atayım da şimdi ayakkabıcı kardeşlerim benim gelecek. Şu ayakkabıyı bir bitireyim. Videoyu ayakkabı almadan bitirirsem sekiz yüz dört tane dislike atar bunlar. Hemen ayakkabımızı aldık. Tamam arkadaşlar, sizi de rahatlattığıma göre yavaştan bir de gidebilirim.
Okey.
yirmi dakika yüz seksen farm on dört sıfır. Çok güzel bir performans bence. Çok güzel bir oyundu. Gerçekten mutluyum yani. Dün video çıkmadı diye çok üzülmüştüm. Dün ben bayağı Aphelios videosu denedim gece. Eray'la falan da oynadık, Arrer'le. Denedik olmadı. Çok şükür bugün on numara bir Aphelios performansı çıktı sizlere. A'dan Z'ye devam edeceğim arkadaşlar. Sonraki konuğumuz Ashe olacak. Ashe isteyen de büyük bir kitle vardı. Jinx'i unutmadım. Jinx sapık Nunu ile beraber gelecek. Sen ne yapıyorsun? Gördünüz mü kile? Bak uzaktan adamı kesme mesafeme bir bakın arkadaşlar. Buradan adam ölüyor. Bu. Menziline, yeteneklerine, silahlarına hakim olacaksınız. Oynadıkça olur bu da. Hemen olmasını beklemeyin. Oynadıkça. Yavaş yavaş. Açın antrenman modunda bahsettiğim komboları deneyin. Şimdi sen bir stun yersen ölürsün. Bunu biliyorsundur. Tamam. Bu da bitti. Tertemiz bir maçtı.
Vallahi ben şu an çekingen oynuyorum. Hani adamı stunlamak için skill atsam kill bana kalacakmış gibi.
Abi takıl ya nasıl istiyorsan. Şimdi pompa. Oo, gördünüz mü demin giden mermileri? Arkadaşlar pompalı O P ya Runaan'la beraber. Gerçekten. Şimdi bak ben arkalarından dolaşıyorum. Bunların base'e girmesini engelleyeceğim çünkü. Siz ne? Abi! Ölmedim. Ölmeyeceğim bu videoda. Ölmeden bitireceğim. Abi beni çıkart buradan.
Hayır ölmüyoruz gel. Gel ölmek yok.
Abi beni çıkart buradan. Bu video ölmeden bitecek. Oh base. Arkadaşlar hemen base'imizi atalım. Maç da çok erken bitti. Çok güzel bitti. Arada full gameplay atacağım. Arada kesip de atacağım arkadaşlar. Bu full gameplay'lerden de abi aman.
<laughs> Ya tövbeler olsun, bu nedir? İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Elijah'ın kanalına da mutlaka uğrayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.